Geçtiğimiz gün Zafer İksir'in İYİ Parti il başkanlığından feragat edip yeni bir göreve gidebileceğiyle ilgili açıklamada bulunmuştum. Hatta kendisiyle konuştuktan sonra genel idare kurulu olabilir. Yani partisinin bir üst yönetiminde görev alma ihtimali olabilir. Tabi bu süreci başarılı götürdü de demiştim Zafer İksir. Hatta onun öncesinde Hasan Er Yılmaz'dan günümüze gelinceye kadar İYİ Parti'nin Manisa'da bir milletvekili oy potansiyeli hala konsolide durumda. Tabi partilerin durumuna göre devam edecek olan bir siyasi süreçte az ya da çok D'Hondt sistemi bir ya da iki milletvekilini çok rahat belirleyecek. Şimdi yeni bir sürece girildiğinde Zafer İksir'le şunu da konuştum. Siz aday olmadığınıza göre yeni bir aday var mı ya da yeni adaylar var mı? Bana ulaşan bilgi çerçevesinde Erhan Dumlu arkadaşımız il başkanlığına şu anda aday. Başka isimler çıkar mı? Henüz belli değil ama ileriki dönemlerde göreceğiz demişti. Tabii İYİ Parti'de bu süreç bu şekliyle devam ederken ilçe kongreleri de tabii aynı zamanda takip ediliyor. Cumhuriyet Halk Partisi'nde de ilçe kongreleri il kongresine doğru devam ediyor. Ancak şurada şunu belirtmekte fayda var. Daha önce AK Parti ile ilgili Cumhuriyet Halk Partililer A K P tek adayla kongrelere gidiyor. İşte diğer adaylar çıktığı zaman onları bertaraf ediyorlar, ikna ediyorlar falan. Burada enteresan bir durum daha çıktı. <laughs> C H P'de de aynı durum ortaya çıkmaya başladı. Yani bir iki tane kongre heyecanlı adaylı geçer mi geçmez mi? İşte görünen o. Ancak hatta şunu söylemiştim. Ee, Yunus Emre ilçe başkanı Mehmet Arslan görevi tekrar devam etmeyeceğini söylemişti. Yavuz e, Yalçın Arcak aday olmuştu. Sonra bir açıklama geldi diğer belediye başkanlarına falan. Birlik, beraberliğimiz, bütünlüğümüz devam edecek, daha da iyi olacak. Sanki birliği, bütünlüğü daha öncekiler bozuyormuş gibi bir hava estirmişti. Biz de bunu söylemiştik. Ancak şunu belirteyim. E, Cumhuriyet Halk Partisi daha önce C H P'nin kültüründe olan demokrasi, çok aday, yarışlar e, bugün askıya alınmış durumda. Yani bir başka aday çıktığı zaman ona gözdağı verilecek. Bak belediyeler bizde. E, AK Parti'nin durumunun aynısına evrildi. Ne farkı kaldı? Al birini vur birine. Yani AK Parti'yi eleştirirken tek adaylarla gidiyor. İkna ediliyor, siz adaylıktan çekilin, tek adayla gideceğiz falan. Atama il başkanı, atama ilçe başkanı girimi. İşte Cumhuriyet Halk Partisi'nin AK Parti'den ya da A K P'den ne farkı kaldı? Biri bunu bana anlatsın.
Hani ilçe başkanlarının, il başkanı İlksen Özalper'in başarılı götürdüğünü söylemiştim. E tamam, başarılı götürdü. Daha da başarılı biri de çıkabilir mi? Oturup bakılır. Ya da çıksın, yarışsın, kazanırsan başarının üzerine apoletler takılır. Bu iş böyledir yani. Öbür türlü parti içerisinde tartışılıyor. Başka adaylar çıkar mı? Cumhuriyet Halk Partisi'nde çıkar be kardeşim. Çıkmaz demeyin bak, ben size söyleyeyim. Daha önce Özgür Özel'in desteklediği aday başkaydı. Semih Balaban çıktı. Ferdi Zeyrek'te yarıştılar. Hatta birbirlerine neler dediler neler. Ne FETÖ'cülük kaldı ne bilmem neler kaldı. Bunlar konuşuldu. Bunlar kongrelerde konuşuldu Cumhuriyet Halk Partisi'nin ilk kongresinde. E bugün Özgür Özel Genel Başkan, başka aday çıkar mı? Cumhuriyet Halk Partisi'nden çıkar. Ben size söyleyeyim, çıkar. Tartışmalar, iknalar, onlar bunlar olur mu? Onu da süreç içerisinde göreceğiz. Yani öyle kolay değil. Semih Balaban demişken şunu da söylemekte fayda var. Geçtiğimiz gün Semih Balaban Yunus Emre Belediye Başkanı olarak bir e, kafenin açılışında bulundu. Kafenin açılışı neydi? Alkollü içecek de satıyor. İşte daha önce başka isimdi. Şimdi belediye düzenledi. Kendi yeri olduğu için belediye çalıştıracak denildi. Belediye alkollü yer çalıştırmalı mı, çalıştırmamalı mı? Peki ben size enteresan bir şey söyleyeyim. Semih Balaban'ı alkollü yer açtı diye eleştirdiniz ya, eleştiriliyor ya. Semih Balaban Türkiye'de Cumhuriyet Halk Partisi'nin il başkanlığının içerisine mescit açan tek il başkanıdır. Hadi buyurun bakayım. Hadi buyurun. Yani Türkiye'de Anadolu'da Özgür Özel'in bir sözü var. Ben çok beğenirim onu. Anadolu Müslümanlığı diye bir kavram var. Var be kardeşim. Meyhaneye gidiyor adam, içiyor içiyor. Sonra Saadettin Kaynak'ın Çile Bülbülüm şarkısında Allah diye bağırıyor. Muhabbet bağına girdim bu gece açılmış gonca gülleri derdim dediğimiz şarkı yine Saadettin Kaynak'ın Peygamber Efendimiz'e yazmış olduğu bir kaside, bir şiirdir. Ama bugün düğünlerde oynanıyor. Anadolu Müslümanlığı böyle bir şeydir. Saadettin Kaynak bir imamdır ve çok güzel bestekardır. Çok da güzel besteleri vardır. Hatta Türkiye'de ilk Türkçe ezanı Saadettin Kaynak'a okutmuşlardır. Yani Anadolu Müslümanlığı diye bir, ya dünya Müslümanlığı diye bir kavram var kardeşim. Peygamberin mezhebi mi vardı? Bugün dört tane bilmem kaç tane mezhepler, cemaatler var. O yüzden Semih Balaban'la ilgili bu eleştiri yaparken alkollü kafeterya açıyor, alkollü bilmem ne açıyor. Alkol güzellemesi yapacak adam ben değilim. Ben yapmam. Yani herhangi bir yerde alkolle ilgili muhabbet olduğu zaman ben buna karşıyım.
Ama hakkını da teslim etmek gerekir be kardeşim. Yani orada bir kafeterya ihtiyaç var demek ki. Ya şimdi sağda solda birhaneler var, meyhaneler var. Ben duyuyorum mesela fiyatlarını. Adam da orada vatandaş, bilmem belediye personeli, ne anlarsanız anlayın. O yüzden yani bir şeyi eleştir, eleştirdiğiniz zaman, eleştirdiğimiz zaman hakkını da teslim etmek lazım. Semih Balaban, yapılan işler ortada, belediyedeki tartışmalar ortada, belediyedeki gerilimler ortada, maaşlar veremiyorlar. iki bin küsür tane basın toplantısına çıkıyor, bunu söylüyor. Hatta ben geçen gün eleştirmiştim. Şimdi bu kripto para madeni ile ilgili bir bulgular, şikayetler savcılığa gitmişti. Belediye seçimleri bittiğinde o gece para al, çek al veriler vardı. Bunları savcılığa verdiniz mi, ne oldu ne olmadı diye sormuştum. Yine sorayım mesela Büyükşehir Belediye Başkanlığı'na seçildiği zaman Ferdi Zeyrek daha önceki belediye başkanı ile ilgili şikayetlerde bulunacağını, şikayetlerde bulunduğu, hatta Özgür Özel bile konuya dahil olmuştu. Bunlar ne oldu diye sorarız adamlara. Ama Semih Balaban'ın eleştirdiğimiz yerler var mı? Var be kardeşim, yani hizmet anlamında sokaklarda çöp deryası. Kaldırımlar hala kırk sene önceki ya da Mehmet Çerçi dönemindeki aynı. Gelin ben size kaldırımlar göstereyim. Eğri büğrü, çakır çukur, paramparça. E kim düzeltecek bu kaldırımları? Ben mi düzelteceğim? Yunus Emre Belediye sınırları içerisindeki Yunus Emre Belediye Başkanı Semih Balaban ve ekibi. Bu kadar ekibi. Ha, kafeterya açılır. Açılır ya, ne olur yani. Halk ekmek açılır. E ihtiyaç varsa, talep varsa açılır. Ama daha iyi hizmet beklemek de vatandaşın borcunun borcu görevi. Murat Baybatur son dönemlerde atağa kalktı, vites yükseltti. <laughs> Aslında Murat'tan Murat Baybatur'dan beklenen de buydu. Murat Baybatur iyi Gençlik Kolları Başkanı, iyi il başkanlığı yaptı. Sonra milletvekilliğine geçtikten sonra bir el freni çekti. Yani asıl hizmet edilmesi gereken dönemde Murat Baybatur bir atalet momenti, yani atıl bir dönem yaşadı. Ya sessiz, sedasız, kimsenin telefonlarına cevap vermedi. Partiden şikayetler geldi, oradan geldi, buradan geldi. Murat Baybatur sahaya indi mi çalıştığı zaman, işte bak şimdi nasıl Soma'sı, Demircisi alan bırakmıyor, gidiyor çalışıyor. Demirci'deki yolların şu anda durumu nedir? Demirci Gördes Karayolu dediğimiz Soma'daki çalışmalar. Ama AK Partili milletvekilleri geçtiğimiz gün hatta Mücahit Arınç'ın basın toplantısında da açıkladı. Biz de sorduk. Soma'daki termik santralle ilgili durum. Daha önceki alan şirket, firma yatırım yapmamış. Yeniden başka bir firmaya verilecek. Bundan sonra o devam edecek. Şimdi Soma'daki durum şu. kırk bin insan ısınmadan dolayı sıkıntı yaşayabilir. Çünkü yatırım yapılmamış. Santral kapalı. O kadar insan ekmeğinden aşından oldu. Yeni süreçte yeni alacak firma yatırımlar yapacak mı? Aldığı torku, e, torku değil, termik santrale, özür dilerim. Aldığı termik santrale yatırımlar yapacak mı? Desulfürizasyon ünitesi takılacak mı?
Altyapısı, üst yapısı, orta yapısı bunlar halledilecek mi? Soma'daki vatandaşlar ne olacak termik santralle ilgili? Onunla ilgili süreci takip edeceklerini söylemişti. Sonra gelelim. E, ha Murat Baybatur'daydık. E, oradan oraya sıçramış olduk. Murat Baybatur çalıştığı alana girdiği zaman gençlik kollarından beri devam eden ekibiyle beraber gidiyor, geliyor, çalışıyor, inceliyor. Yani Murat Baybatur isterse, bak isterse çalışır, isterse yapar. <laughs> İsterse olur. Bak şimdi neyi istiyor bilmiyorum. Büyükşehir Belediye Başkanlığı'nı istiyor mu istemiyor mu bilmiyorum ama ya üçüncü dönem milletvekilliği sona ererken bir dahaki dönem olamayacağı, çünkü tüzük partinin, AK Parti'nin tüzüğü öyle. Üçüncü dönemden sonra olmayacak. Ya madem boşta kaldık bir vakıf kurduk. Vakıf bizi idare etmedi, kesmedi. Büyükşehir'e oynayalım. <laughs> Büyükşehir Belediye Başkanlığı'na çıkalım demiş olabilir. O düşünceyle çıktı alana ya da en iyi intiba son intibadır ya da ilk intiba, aslında ilk intiba derler de son intiba dönemidir. Yani giderken hiçbir şey yapmadı. Biz de bak çalıştık, gayret gösterdik olsun diye mi? Zaman içerisinde göreceğiz bunları. Yani demem o ki Murat Baybatur alana çıktığı zaman işte bak böyle çalışır. Çalıştığı zaman diyalogları, takibi, bu iş böyledir yani. Tabii yani Mücahit Arınç'ın alanda çalışması Murat Baybatur'u ne kadar etkiledi? Onu ben bilmem. <laughs> Ama sokaktaki vatandaş öyle diyor. Partililer öyle diyor. Mücahit Arınç çalıştı, Murat Baybatur da beraberinde çalıştı. E madem öyle Tamer Akkal, öbür milletvekilleri falan. Öyle midir değil midir? Bilmem. <laughs> Ama iki milletvekili de şu anda Manisa'yı hallaç pamuğu gibi atıyorlar, çalışıyorlar. Dağı, taşı, köyü, kasabası, ilçesi, pazarı, sanayisi, tarlası, tapanı, vatandaşın evine varıncaya kadar, sokaktaki düğüne varıncaya kadar hem Mücahit Arınç hem Murat Baybatur şu anda alanda basmadık yer bırakmıyorlar. Bunun kime faydası olur? Kendilerine faydası olur be kardeşim. Yani bugün Cumhuriyet Halk Partisi Manisa'daki bütün belediyeleri kazandı. Alanda boşluk bırakmadı. Doğal olarak siyaset bir iddia işidir. Onlar da bu iddiasını devam ettirmek için çalışmalara başladılar. Cumhuriyet Halk Partisi AK Parti ile aslında hemen hemen aynı. <laughs> Hemen hemen aynı değil, aynı aslında. Yani bir bakıyorsunuz geçmişte Cumhuriyet Halk, AK Partili belediyeler kazandıktan sonra ne olmuştu? Cumhuriyet Halk Partisi belediyeler kazandıktan sonra ne oldu? Gördük. Yani Mehmet Çerçi Yunus Emre Belediye Başkanı'ydı. Cengiz Ergün Büyükşehir Belediye Başkanı'ydı. Kavga ediyordular, geçinemiyordular. Gökhan Karaçoban Alaşehir Belediye Başkanı'ydı. M H P'den Cengiz Ergün Büyükşehir Belediye Başkanı'ydı M H P'den, gene aralarında vardı bir şeyler. E şimdi bugün Gördes Belediye Başkanı'yla Büyükşehir Belediye Başkanı Besim Dutlulu arasında ufak tefek ama aynı partidenler kavga olacak mı? Olur be kardeşim, kardeş kardeşe bile kavga ediyorlar. Ha bir de şunu söyleyeyim. Geçen gün Besim Dutlulu Büyükşehir Belediye Başkanı Sındırgı yolu ile ilgili, Gördes Sındırgı yolu ile ilgili bir çalışma yaptılar. Orayı derlediler, toparladılar, açtılar. Ben duyuyorum şimdi AK Partililer ya da bir başka partiler falan. Ya öyle yol mu olur, o yol ne olacak falan filan. Ya kardeşim bakın, arazi yolları bile, tarımsal arazinin olduğu yolların bile, ova yolları dediklerimiz, bunların bile bakımının yapılması, hizmette olması gerekir. Çünkü tarladan çok büyük bir ekonomi dönüyor. Orada tarladaki ürünü merkeze, hale, şehir merkezine insanlara nasıl taşıyacaksınız? Yollarla taşıyacaksınız. Belki de en iyi yolların ova yolları, tarla yolları olması gerekir. Çünkü oradan bir ürün geliyor. Katma değer üretiliyor. Besim Dutlulu Sındırgı'yla Gördes arasındaki yolu açmış. Öyle yol mu olur? E siz yaptığınızda gördük işte. Karadeniz'de çöken yolları da gördük. Öbür tarafta paralı yolları da gördük. Yani yolun iyisi kötüsü olmaz dediğimiz bu anlamda ya ova yolları çok ekonomiye çok büyük katkı sağlıyor kardeşim. Öyle sıradan bir ova yolu deyip geçmeyin. Oradaki üzümleri, tarladaki karpuzu, domatesi, patatesi, kirazı hangi yolla Manisa merkezinde ya da şehir merkezinde yaşayan insanlara getireceksiniz? Öyle dünden bugüne kolay değil. Boya kutusu gibi batırdın çıkardın, e oldu. Büyükşehir Belediye Başkanı Besim Dutlulu, bak ben size samimiyetimle söylüyorum, tanıdığım için söylüyorum. Gayretli, samimi ve düz bir insan. Siyaset yapıyor mu? E yapacak tabii adam. <laughs> Çıkmış bir siyasi partiden belediye başkanı. Parti içerisinde ne kadar siyaset yapar? Parti dışında ne kadar siyaset yapar? Yapacak be kardeşim. Kendi parti içerisindeki de parti dışındaki de siyaseti yapacak. Ama hizmet anlamında Ferdi Zeyrek'ten gelen o süreci tamamlamak için elinden gelen gayreti yapıyor. Şehir merkezini tanımaya çalışıyor. Diğer ilçeleri tanımaya çalışıyor. Çünkü daha önce Akhisar Belediye Başkanı'ydı. Öyle bir ihtimalde, öyle bir düşünce de yoktu. Birden ortaya çıkınca avucunda bulduğu Hiz Belediye Başkanlığı'nı en iyi tarafından götürmeye çalışıyor. En iyi süreçten götürmeye çalışıyor. E beğenen olur, beğenmeyen olur. Ya Allah yarattığı kulu memnun edemiyor. Bir yağmur veriyor, biri değil, biri memnun. <laughs> Allah yarattığı kulu memnun edemeyince siyasetçi, ben Edebali, Ahmet, Mehmet nasıl memnun edeceğiz? Adam dükkan açıyor, herkesi memnun edemiyor. Ha bu arada Şehzadeler Belediye Başkanı Sayın Gülşah Başkan, sana da iki dünya kelam edelim de adet yerini bulsun. Geçen Şehzadeler Belediyesi'nin içerisinde Ulu Park'ın yanında hanımlar lokali varmış. Biz de bilemedik, gittik oturduk hanımlar lokali ama herkes geliyormuş. Ama adı hanımlar lokali.
Bir çay içeceğiz, self servis dediler. Saat on buçuk dediler ki ikinci çay içemezsiniz. Dedik ya bir kül tablası verin. Veremeyiz, kapatıyoruz. <laughs> Yaz günü saat on buçukta dükkan kapatmak nedir ya? Enteresan bir şey gelmişti de ben de onu söyleyeyim dedim. Notlarıma bakıyorum. Ha, aklıma gelmişken onu da söyleyeyim de. Şimdi geçen gün bak Cumhuriyet Halk Partisi bazı yerlerde sadece Erdoğan karşıtlığı üzerine siyaset yaptığı zaman tekerleği çamura saplıyor. Geçen Gökhan Zeybek'ti galiba, bir tweet attığı açıklamada bulundu. İzmir çöpleriyle ilgili Çevre Şehircilik Bakanlığı bunu engelledi, buna müsaade etmiyor diye bir tweet attı. Şimdi tweet tam aklımda değil de. Ya şimdi bakın İzmir, Ege bölgesindeki belediyeleri bunları takip ediyoruz. Bizim de işimiz bu, gazeteciyiz. İzmir'le ilgili çöpler alınıyor, alınmıyor diye bir genel başkan, yani Gökhan Zeybek tweet atıyor. Sonra İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı Cemil Tugay açıklama yapıyor. Sayın Başkanı diyor yanlış bilgilendirmişler diyor. <laughs> Yanlış bilgilendirmişler ne demek? Yanlış biliyor. Yanlış biliyor. Kendisi, Cemil Tugay'ın kendisi açıkladı. Biz bu konuyla ilgili mahkeme kararı var. Çevre Bakanlığı, hatta AK Parti'nin il başkanı bilmem kim milletvekillerinin de desteğiyle, yardımıyla İzmir'in çöpünün taşınması ve bertaraf edilmesi için yeni alanlarla ilgili çalışmaları Çevre Bakanlığı ile ilgili beraber yaptıklarını söylediler. Böyle bir tezat olabilir mi? Yani Gökhan Zeybek'in böyle bir şeyi bilmeden Erdoğan karşıtlığı üzerinden siyaset yapması da çok enteresan. Ya zaten Cumhuriyet Halk Partisi'nin hastalığı bu. Yapmak istediği plan projelerle ilgili siyaset yapmış olsa bu Özgürözel içinde geçerli, C H P içinde geçerli, Gelecek Partisi içinde, İYİ Parti içinde, Zafer Partisi içinde, Anahtar Partisi içerisinde ya bir partinin programı, parti tüzüğü olur. Onunla ilgili devam eder gidersin. Ama bir karşıtlık üzerinden siyaset üreti, üretmeye çalışınca olmuyor, olmuyor, olmuyor. Tutmadı. yirmi senedir tutmadı, gene tutmuyor. Yani Cemil Tugay kendi partili vekilini ya da genel başkan yardımcısını yanlış bilgilendirmiş diyerek ortada bıraktı. Ortada bıraktı demeyelim de ya yanlış bilgilendirilmişsin diyor. Yani bu iş öyle değil. Çevre Bakanlığı destek veriyor. E demek zorunda çünkü oradaki o hizmeti çöplerin bertaraf edip temizlenmesi için iktidarla beraber yapmak zorunda. Böyle enteresan durumlar ortaya çıkınca o da nereden aklımda gel, aklıma geldiyse onu söyleyeyim. Şimdi Besot'un on yedinci katında bazı odalar var. Bu odalarda kimler oturuyor diye geçen sormuştum. Kimseden ses seda çıkmamıştı.
Partililerden bazılarının oturduğuyla ilgili parti içerisinden bazı isimler konuşuyor. Geçen gün bir yerde denk geldik. Onlar konuşurken kulak misafiri oldum. Bunları söylüyorlar. Ben de soruyorum buradan. Besot'un kaçıncı katıysa ya da Besot'ta, özür dilerim Maski'de, pardon Maski'de. Yani Besot ya şey, belediyenin şirketi. Maski'nin bilmem kaçıncı katında siyasetçilerin odaları varmış. Ya daha önce Büyükşehir Belediyesi'nde İlksen Özelper'in odası varla ilgili dedikodular çıktı. Kadın çıktı dedi ki öyle bir odam yok benim dedi. Şimdi orada bazıları geçip oturuyorsa partililerden, görevi olmayanlardan bunu da kalksın birileri söylesin. Hayır oturmuyorlar. Daha önce oturuyorlardı çıkarttık desinler. Ben de bunu söyleyeyim. Şimdi kalkıp da buradan isim vermeyeyim çünkü sonra <laughs> enteresan bir durum ortaya çıkıyor. Bir başka programda görüşelim.